Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Yine ilk defa duyacağınız bilgiler, gekası açılmadık kulislerle karşınızdayım. Gündeme bakacağız, gündemi yorumlayacağız. Malum olduğu üzere seçim atmosferindeyiz. İki aydan az bir zaman kaldı ve her geçen gün tansiyon daha da yükseliyor. Çünkü iktidar için ölüm kalım meselesi, gerçekten ölüm kalım meselesi. Erdoğan'ın bu seçimi kaybetme lüksü yok. Kaybederse sadece seçimi kaybetmiyor, kurduğu imparatorluğu da kaybediyor. Dolayısıyla kaybetmemek için çok şey yapacak ve bununla ilgili de ipuçları zaten her geçen gün daha da belirgin hale geliyor. Bu videoda ben size geçmişe bakarak geçmişte tozlu raflarda unutulan, özellikle unutturulan bir dosyanın ilk defa duyduğunuz detaylarını size aktararak yarına yönelik seçime doğru bir projeksiyon yapacağım. İlk defa duyacağınız detaylar var. Benim de çalışırken ilk defa öğrendiğim yeni bir takım bilgiler var. Onları da size aktaracağım. Ve buradan seçime doğru bir projeksiyon yapacağız. Çünkü hani çok beylik tabirle yaptıkları, yapabileceklerinin teminatı, yapacaklarının teminatı. Neyden bahsediyorum? Bahsettiğim hadise Erdoğan'ın seçimi kazanmak için yapması ihtimal dahilinde olan provokasyonlar. Ama bunu geçmişe dönük bakacağız. Çünkü daha önce çok somut örneklerini gördük ve bu örnekler bize yarına dair çok şey söylüyor. Bugünlerde hani bu dosyayı açma nedenlerimden birisi de şu, hani hem seçim atmosferinin ısınması hem de son birkaç gündür ilginç bir şekilde Hakan Fidan'la ilgili, MİT Müsteşarı, MİT Başkanı Hakan Fidan'la ilgili kulis adı altında bir takım haberler çıkıyor. Şimdi ben de yıllarca Ankara temsilciliği yaptım, Ankara'da gazetecilik yaptım. Bu tip haberlerin nasıl çalışıldığı bilinir. Yani bazı haberler bizzat kaynağı tarafından benden duymadın ama diye başlayarak sızdırılır ve oradan bir yol yapılır, bir hedefe doğru e, zemin hazırlaması diyelim. Hande Fırat'la başladı. Hande Fırat'la başlayınca daha da dikkat çekici. Çünkü biliyorsunuz FaceTime Hande on beş Temmuz kurgusu içerisinde on beş Temmuz'dan bir gün önce MİT, Müsteş- MİT Basın Danışmanı Nuh Yılmaz'la e, Aspava'da buluşması sebebiyle çok konuşulan bir isimdi. O isim Hakan Fidan'ın Cumhurbaşkanı yardımcılığına getirileceğiyle ilgili bir kulisi paylaştı. Yani bu yazdırılan bir haber. Hani Ankara kulislerini bilenler için karşılığı olan bir haber. Ertesi gün ve takip eden günlerde benzeri bir kulis haber daha çıktı. Bu sefer bambaşka bir mecrada çıktı. Bu da bize şunu gösteriyor. Ee, önümüzdeki dönemde karşımıza çıkması kuvvetle muhtemel bir e, projenin ayak sesleri var. Aslında hiç şaşırtıcı değil, en azından benim için şaşırtıcı değil. Çünkü ben daha önce de yazdığım, anlattığım bir konuydu. Ne gibi? Hakan Fidan'ın nihai hedefi siyasete atılmak. Bunu daha benim Ankara'da çalıştığım yıllarda kendisi de ifade etmişti. Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı döneminden MİT Müsteşarlığına geçtiği dönemde Ankara'da gazetecilere sık sık buluşuyordu. Ben de onlardan birisiydim. Bütün Ankara gazetecileri bunu zaten biliyor. Çok sayıda gazeteciyle görüşüyordu zaten. Ve orada zaten siyasi hedeflerinden bahsediyordu. Hatta iki bin on beşte istifa ettiğinde ben hiç şaşırmamıştım.
Çünkü beklenen bir şeydi. Ama şimdi yeni bir durum var. Şimdiki yeni durum, o zaman işte Erdoğan izin vermedi istifasına. Çünkü Erdoğan'ın Hakan Fidan gibi birine ihtiyacı var. Bütün kirli işlerini yaptıracak bir sır kutusuna ihtiyacı vardı. Bir kara kutuya ihtiyacı vardı ve o devam etti. Peki şimdiki durum ne? Şimdi aslında Cumhurbaşkanı yardımcılığı söylemi hem seçim dönemindeki yapılacak olan bir takım faaliyetler için bir nevi yol açıyor. Diğeri de şu, eğer seçimi kazanırsa Erdoğan, Hakan Fidan yeni bir modele geçecek, yeni bir düzene geçecek. O düzeni de videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Yeni pozisyonunu da buradan duymuş olacaksınız. Onu da size aktarmış olayım. Şimdi geri gidelim. Yani bir, biraz geriye gidelim. Bir, bir şey hatırlatacağım. yirmi yedi Mart iki bin on dörtte YouTube'a bir ses kaydı düştü. O ses kaydında da ki Türkiye yerel seçimlere gidiyordu ve on yedi Aralık sonrasındaki ilk önemli imtihandı, ilk önemli sınavdı Erdoğan için. yirmi yedi Mart iki bin on dörtte YouTube'a bir ses kaydı düştü ve hemen bir anda Türkiye gündemine oturdu. Oturmayacak gibi de değil. Çok kritik bir ses kaydıydı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu bugün Millet İttifakı içerisinde. MİT Müsteşarı Hakan Fidan, o zaman müsteşardı, şimdi başkan. Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu, o da Erdoğan'ın gözde isimlerinden birisi. Genelkurmay ikinci Başkanı Yaşar Güler ki şu anda Genelkurmay Başkanı. Bu isimler Dışişleri Bakanlığı'nda bir toplantı yapıyorlar. Toplantının kaydı internete düştü. Her şeyle skandal. Yani devletin en mahrem görüşmesinin kaydedilip sızdırılabilmesi bir skandal. Ama içerik daha büyük skandal olduğu için ve hala bu YouTube'da duruyor. İçerik daha büyük skandal olduğu için açıkçası biz bu skandalı biraz ikinci plana itmek durumunda kaldık. Çünkü içerikte vahim şeyler var. Ne gibi? Yani Suriye'ye savaş açmaktan, savaş açmak için yapılabilecek bir takım kumpaslardan, özellikle de orada Suriye'ye gönderilen iki bin tır silahtan bahsediliyor, malzemeden bahsediliyor. Sar şey için e, nasıl söyleyeyim, e, oradaki Süleyman Şah Türbesi, ismini hatırlayamadım bir an için. Süleyman Şah Türbesi ile ilgili bir takım provokasyonları planlayıp akabinden Suriye'ye savaş açmaktan bahsediliyor. Hakan Fidan diyor ki ya bu bir sorun değil. Oraya üç adam gönderirim, bu tarafa beş yüz attırırım, savaş sebebi sayarım diyor. Erdoğan da savaş çıkarmak için çok acele ediyor, istekli. Çünkü Suriye'ye bir an önce girme niyetinde. Tabii bu çok önemli bir ses kaydıydı. Türkiye'de birçok şey on yedi Aralık e, gibi birçok olaydan sonra, kritik olaylardan sonra maalesef bunlar konuşulmadı, değerlendirilmedi. Oysa ki bu çok hayati bir dosyaydı. Şimdi bunu niye hatırlattım? Hani şunu diyebilirsiniz ya bu bir fikir jimnastiği, teori. Dolayısıyla bu hayata geçmiş bir şey değil. Hayır, işte öyle değil. Hayata geçmiş ve bunu daha önce de yapmışlar. Ve biz bunu hani Roboski'de görmüştük ama Roboski hala tam net değil. Yani Roboski'de gerçekten böyle bir şey mi var? Bir istihbarat bir yanlış mı vardı? MİT'in yanlış verdiği bir istihbaratla özellikle bir takım e, Dosyaların seyri mi değişti? Bunların hepsi tartışmalı konular halihazırda. Hani benim kafamda net ama bazı bilgilere henüz ulaşamadığım için onu da çok kesin konuşamıyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bizim o iki bin on dört otuz Mart seçimler öncesinde dinlediğimiz ses kaydı aslında pratik olarak uygulanmış. Ne gibi uygulanmış? Bunu daha önce benzeri olaylarda yapmışlar. Yani Suriye ile savaş çıkarmak için Suriye'deki e, Suriye ile bir e, planlı programlı bir şekilde bir provokasyon yapıp orada bir savaş çıkarmak için bir takım girişimleri olmuş MİT'in. Ve bu girişimler gerçekten Türkiye'yi Suriye'ye sokuyormuş. Az daha savaşın içerisindeymişiz ve az daha savaş açılacakken orada bir takım gerçekten duyarlı, hani hassas bir takım devlet adamlarının müdahalesiyle iş engellenmiş. Şimdi onun detaylarını ben size fazlasıyla ve ilk defa duyacağınız bilgiler ile aktarayım. Tekrar söylüyorum, bu olayların yaşanmış olması seçime gittiğimiz dönemde benzerlerinin yaşanabileceği yönünde çok önemli karineler. Yani daha önce yapanlar yarın yine yapabilirler. Bu hatırlatmayı özellikle aklınızda tutmanızı istiyorum. Şimdi hatırlatalım. yirmi iki Haziran iki bin on iki. Türkiye'ye ait bir savaş uçağı R F dört, eğitim uçağı, yani silahsız kullanılıyor genelde. Keşif uçağı pardon. Bu uçakla Suriyeliler tarafından Lazkiye açıklarında düşürüldü. Tabii büyük olay. Yani Suriye'de bir iç çatışma var, savaş var. O yıllarda daha bu kadar da büyümemiş. Yeni durum, bir gelişen bir olay. Erdoğan çok hızlı bir şekilde Suriye'ye girme, hatta haftalar içerisinde Emevi Camii'nde cuma kılmayı falan planlıyor. Öyle dönemler ve o dönemde bir Türk Hava Kuvvetleri'ne ait R F dört E Phantom keşif uçağı Suriye'de Lazkiye açıklarında düşürüldü. Malatya Erhaç'tan kalkmıştı bu uçak ve yüz yetmiş üçüncü filo, bir taraftan notlarımdan da kontrol ediyorum size yanlış bilgi vermemek için. yüz yetmiş üçüncü filodan kalkmış bu uçak tek başına silahsız ve tanıma sistemi açık halde uçuyor. Yani bir tehlike arz etmiyor, silahı da yok ve tanıma sistemi de açık. Ama Suriye tarafından ihbarsız bir şekilde vurularak düşürülüyor hava savunma sistemi tarafından. Ve neden düşüyor? Lazkiye'nin sekiz mil açığında düşüyor bu uçak. Tabii olay büyük bir olay. Erdoğan hemen e, savaş moduna geçiyor. Angajman kuralları değiştiriliyor ve çok ciddi bir e, krizin eşiğine giriyor Türkiye. Çünkü Türkiye'nin savaş uçağı düşürülmüş ve silahsız bir uçak. Ve olayın e, akabinde Türkiye konuyu Birleşmiş Milletler'e taşıdı. E, konu uluslararası arenaya götürüldü ve bir taraftan hem Türk hem Suriye sahil güvenlik ekipleri hem de bölgede bulunan Amerikalı e, Nautilus gemisi e, çalıştı ve bunlar uzun çalışmalar sonrasında beş Temmuz tarihinde, ki neredeyse bir ay sonra, denizin bin iki yüz altmış metre altında derinliğinde Türk uçağını ve oradaki iki pilot, şehit olan iki pilot, hatta isimlerini de size söyleyeyim, Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy ve Hava Pilot Yüzbaşı Gökhan Ertan. Bu iki ismin e, naaşlarına ulaşıldı. Tabii bu olay NATO'ya gitti, Birleşmiş Milletler'e gitti. Türkiye dördüncü madde, NATO'nun dördüncü maddesi çerçevesinde toplantı talep etti vesaire. NATO ve Amerika Suriye'yi kınadı. Daha ileriye gitmedi ki bu da muhtemelen ellerindeki istihbarata dayanan bir konuydu. Ve Türkiye'de angajman kurallarını değiştirdi. Sonrasında malum Rus uçağı düştü iki bin on beşte Türkiye ve Rus uçağı düştükten sonra on beş Temmuz'a götüren süreç ve bugün Türkiye-Putin ilişkisini düşünürseniz o iki bin on ikide düşen R F dört uçağının nelere neden olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Peki bu olay neden önemli? Hani bir savaş uçağının düşürülmesi bir kaza da olabilir ya da yani dost ateşi de olabilir diyelim, varsayalım, düşünelim. Şimdi olayın içine indiğiniz zaman, ki ben de günlerdir bu konuyu çalışıyorum, o döneme dair e, önemli kaynaklara ulaştım, o dönemin şahitlerine ulaştım, bir takım ilk defa duyacağınız bilgilere ulaştım ki ben de ilk defa edindiğim bilgiler var. Mesela nedir? Olayın aslını ben size direkt olarak, hani kitabın ortasından diye bir tabiri var ya, böyle hiç diplomatik ifadelere girmeden doğrudan anlatayım size. MİT bir e, radar sistemi kuruyor Hatay Samandağ olabilir. Yani devletin ihtiyacı vardır diyelim. Böyle bir radar sistemi kuruluyor. Radar sisteminin kurulma sebebi tartışılabilir. Orada değişik kulisler var. Mesela iddialardan bir tanesi diyor ki aslında Hatay üzerindeki bu e, radar sistemi Türkiye'den çok İran için kuruluyordu. Çünkü İsrail Hava Kuvvetleri uçakları alçak irtifadan uçup Samandağ üzerinden, Türkiye üzerinden alçak uçup İran'a gidip İran'da tesisleri vurmuştu ve bu durum MİT'te rahatsızlık oluşturmuştu. Hatta bir, bir nevi İran'ın talebi üzerine falan diyen de vardı. Yani bu da bir kulis bilgisi ama ne kadar doğru değil tartışma konusu. Hani nedeni ne olursa olsun Türkiye'nin sonuçta bir kendi topraklarında radar kurma hakkı vardır diyelim ve buradan devam edelim. Burada bir anormal bir durum yok. Ama ne oluyor? Olay bundan sonra garipleşiyor. Gerçekten garipleşiyor iş. Çünkü böyle bir sistem kuruluyor ve bu sistemin hem deniz hem de e, deniz ve hem de hava unsurları testi gerekiyor. Bunun için ne yapıyorlar? MİT diyor ki bizim e, mühendis yarbay, ilk defa duyacağınız ismi de söyleyeyim, Atınç Özkaya. MİT Genelkurmay'a bir yazı gönderiyor. Diyor ki bizim böyle bir test için görevli personelimiz bu. Bunun muadili olan kişilerle bu süreci takip edin. Ve bu Yarbay Atınç da daha sonra o zaman GES Komutanlığı bünyesinde MİT'e geçen bir isim. Ve olaydan sonra e, tabii Hava Kuvvetleri Komutanlığı yazıyı aldığında herhalde bir devlet operasyonu diyor. Bir de şöyle hatırlatalım, bu olay yaşandığında yedi Şubat MİT krizi yeni geçmiş. Yani dolayısıyla MİT'e bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü Erdoğan'ın o dönem gösterdiği reaksiyonu hatırlayın. Yani olay herhalde gizli bir devlet operasyonu diye Hava Kuvvetleri de çok bir şey diyemiyor. Hatta orada binbaşı Daldaban diye birisi var. O karşısında da onu eşleştiriyorlar. Atınç Özkaya var. Atınç Özkaya diyor ki biz size koordinat vermeyeceğiz. Uçağı kaldıracaksınız, biz telsizle yönlendireceğiz. Tabii Hava Kuvvetleri ekibi herhalde bir devlet operasyonu var diye çok fazla üzerine düşmüyor işin. Hani normalde koordinatı yazılı almaları gerekir, kendi sistemlerine girmeleri gerekir vesaire.
İki uçak planlaması yapılıyor. İlk uçak F on altı ilk gün uçuyor. F on altı uçağı uçarken, ki tecrübeli pilotlarla uçuyor F on altı uçağı, Adana İncirlik'ten kalkıyor ve Suriye üzerinde uçarken e, görevini tamamlar, tamamlamak üzereyken Suriye Hava Savunma Sistemi de uçağı kilitliyor. Hani filmlerden bilirsiniz, uçağı kilitleme yapıyorlar ve uçak tecrübeli bir pilot manevra yaparak e, şeyden e, ateş almadan kaçıyor. Yani kendini bir şekilde o kilitten kurtarıp Türkiye topraklarına geri dönüyor ve olayı kapatıyorlar. Ama ilginç olan şu, ikinci gün Malatya R H'tan bir F dört, R F dört geçiyor, kalkıyor ve daha tecrübesiz iki pilot uçuyor, silahsız ve keşif uçağı. Ve bu uçaklar havadayken tam olarak şu şekilde işliyor süreç. Uçaklar havadayken Yarbay Atınç, o MİT personeli, mühendis kendisi Yarbay Atınç bu pilotları telsizde yönlendiriyor. Yani sağa doğru şu mesafede uçun, şu yükseklikte devam edin, şuraya alçalın, buraya geçin şeklinde talimatlarla uçuyor ve uçak da o talimatları takip ediyor. Ama bir bakıyorlar ki uçak, hani bu bakma kısmını ben size mealen anlatıyorum. Uçak Suriye kara sahasına girmiş, hava sahasına geçmiş, hatta kara sahasına girmiş durumda. Ve hava sahasında girince Suriye hava savunma sistemi ateş edip uçağı füzeyle düşürüyor. Şimdi olay bu şekilde gerçekleşiyor. Tabii hadise burada sınırlı değil, kalmıyor. Çünkü Erdoğan savaş sebebi sayıyor, olay büyük bir hadise ve ama o zaman şu yaşanıyor. Necdet Özel, dönemi Genelkurmay Başkanı ve yanında e, Hava Kuvvetleri Komutanı var. Beraber Erdoğan'a gidiyorlar. Diyorlar ki efendim uçak düştü, evet, ama hatalı olan biziz. Çünkü uçağın düştüğü yer Suriye kara sahası. Hava sahasında geçtik, kara sahasına girmişiz ve yanlış yerde uçak ve MİT'in yanlış yönlendirmesiyle oraya gitmiş. İşte yönlendirme prosedürleri anlatılıyor ve buradan savaş sebebi açamayız. Açarsak uluslararası arenada ciddi sıkıntı yaşarız şeklinde kendisini brief ediyorlar. Tabii Erdoğan için çok hoşuna gitmeyen bir karar oluyor, şey cevap oluyor ama sonuçta elde de resmi veriler var ve oradaki durum bu şekilde olunca savaş sebebi yapılamıyor. Hani Erdoğan niyetlerini başka bir şeye saklamak zorunda kalıyor. Ve bu işin sonrasında angajman kuralları değişiyor biliyorsunuz. Angajman kuralları değişince sınıra yaklaşanı vurdu Türkiye. İşte hatırlayın, daha sonra da bir iki bin on beşte bir Rus uçağını vurmuştu Türkiye. O da bundan bir e, örnekti. Şimdi Roboski'yi hatırlayın. Suriye'de düşürülen uçağımızı hatırlayın. Bütün bu olaylarda hep şu psikoloji ortaya çıktı. Yani siyasi irade, bir olay çıksın da ben Suriye'ye gireyim e, gündemi devam ediyor. Roboski tam öyle değildi ama o da benzeri bir psikolojide etkilenmişti. Şimdi O dönem ilk e, soruşturma, tabii doğal olarak Genelkurmay konuyu soruşturma meselesi yapıyor ve o dönem ilk F on altının hava savunma sisteminde kilitlenmesi meselesi Ankara'ya ve Hava Kuvvetleri'ne bildirilmemiş. Tabi bu da soruşturmada ortaya çıkıyor. Bildirmeyen kişi kim diye baktım. O dönem albaymış Rafet Dalkılıç. Yani Suriye'nin hava savunma sisteminin bir Türk F on altısına kilitlenmesi meselesi normalde bu uluslararası arasında kriz çıkartacak bir konu. Ee, Rafet Dalkılıç bunu Hava Kuvvetleri'ne bildirmiyor. Şimdi Rafet Dalkılıç nerede diye baktım. Şu anda muteber kor generallerden bir tanesi. O da soru işareti, enteresan. Normal şartlarda böyle bir sicilinde böyle bir soruşturma geçiren birisinin terfi etmesini bırakın başına başka şeyler gelirdi ama o da enteresan. Ee, bu da ilginç bir görev, e, şey sonuç, ilginç bir sonuç. Peki şimdi bu olaydan ne anlamak gerekir? Hani olayı çok dağıtmadan e, şey yapalım, toparlayalım ve asıl buradan sonra nereye gidebileceğimizi görelim. Şimdi Türkiye şüpheli bir şekilde bir radar kuruyor. Diyelim ki şüpheli bir durum yok. Türkiye kendi topraklarına radar kuruyor. Okey, ama aslında Ankara kulislerine düşen bilgi ki ben de o yıllarda Ankara'daydım. Bu talebin aslında İran'dan geldi. Çünkü İsrail Hava Kuvvetleri Hatay üzerinden alçak uçuşla gidip İran'da bir takım hedefleri vuruyor ve bu konu İran tarafında rahatsızlık oluşturuyor ve Türkiye taraflarında da bu olayın radarlara yakalanmadan geçmesini mesele yapıp oraya bir radar sistemi kurmaya çalışıyor. Anlaşılabilir bir durum. Ama radar sistemi kurduktan sonra özellikle MİT'te görevlendirilen kişi teamüllerin dışına çıkıyor. Normalde yazılı bir şekilde koordinatların verilmesi ve o süreçlerin bir ikili koordinasyonla, yani hava kuvvetleriyle MİT'in koordinasyonu yapılması gerekirken sadece telsizle talimat veriliyor, koordinat veriliyor ve açıkça net bir şekilde Suriye hava sahası ihlal ediliyor. Ve hatta o kadar ihlal ediliyor ki bu ihlalle ilgili yargılama esnasında, çünkü aileler de şikayetçi olmuştu bu dosyayla ilgili, pilotların aileleri, yargılama esnasında ve soruşturma esnasında pardon, soruşturma esnasında Suriye'den, ilk defa duyacağınız bir diğer bilgi de bu, Suriye'den o telsizlerin dökümleri isteniyor. Suriye'den telsiz dökümleri geliyor, Arapçalardan tercüme ediliyor ve telsiz dökümlerinde açıkça gözüküyor ki Türk uçağı Suriye topraklarında ve kendi aralarındaki görüşmelerde işte Suriye sınırdan şu kadar içeride, kara sahası üzerine geldi gibi görüşmeler var ve akabinde vurulduğu noktada açıkça Suriye'nin toprakları içerisinde. Ve bu metinler de, bu e, telsiz kayıtları da tercüme edilmiş haliyle yargı, soruşturma dosyasına girdi. Bunların hepsi soruşturma dosyasında var. Ve bu olay, Erdoğan bunu bir savaş gerekçesi yapıp konuyu uluslararası platforma taşıyacakken, dediğim gibi o dönemki Hava Kuvvetleri Komutanı ve e, Necdet Özel, o dönemin Genelkurmay Başkanı, hatanın bizde olduğunu, yani Türkiye tarafında olduğunu, MİT'in yanlış yönlendirdiğini ve bu sebeple o uçağın düştüğünü izah etmesiyle o konu orada durduruluyor. Ve bir nevi ikinci Roboski diye diyebileceğiniz bir olay ya da işte Hakan Fidan'ın çok meşhur tabiriyle üç adam gönderip beş Füze attırırım, savaş gerekçesi yaparım diyeceği türden bir hadiseyle karşı karşıyayız. Şimdi bunu niye bu kadar çok şey yaptım? Şimdi bugünlerde Hakan Fidan'la ilgili dediğim gibi az önce anlattım. Hakan Fidan'la ilgili yeni bir haber kampanyası var. Biz bunu daha önce MİT Müsteşarı Yardımcılığına geldiği ve müsteşar olduğu dönemde de gördük. Bu haberlere göre Hakan Fidan Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Peki buradaki espri ne? Şimdi buradaki espri şu. Erdoğan'ın kafasındaki yapı, Hakan Fidan'ın kafasındaki yapı şu. Bu da Amerika'dan örnek alınan bir model. Amerika'da bir e, ulusal istihbarat koordinasyon e, şeyi var. E, Director of National Intelligence diye bir e, şey var. E, Ulusal İstihbarat Direktörü var. Direkt başkana bağlı, özel bir yetkileri olan bir isim. Ve bu isim bütün Amerika'nın on yedi tane toplam istihbarat örgütü var. Hani herkes C I A, F B I bilir ama bir, çok sayıda istihbarat örgütü var. Değişik kurumların, kuvvet komutanlıklarının falan. Ve bunların toplamının hepsinin bağlı olduğu, onları koordine eden bir isim bu. Ve direkt başkana bağlı, özel statüde birisi. Şimdi Hakan Fidan'ın da uzun yıllardır yapmak istediği aslında bu. Yani Türkiye'deki bütün istihbarat, güvenlik ve önemli kurumların hepsinin kendisine bağlı olduğu bir nevi direktör gibi çok güçlü, yani bir nevi Putin modeli de denebilir. İstihbaratın patronu tek başına. Hani emniyet istihbaratı, askerin istihbaratı, MİT'in kendi istihbaratı, dışişleri istihbaratı vesaire gibi bütün alanların hepsinin tek yetkili patronu olmak gibi bir hedefi var. Hakan Fidan'ın bu yönde planları uzun zamandır zaten vardı. Böyle olunca bugünlerde ısıtılan haberlerin anlamı şu: eğer Erdoğan seçimi kazanırsa Hakan Fidan böyle bir pozisyonda, daha güçlü bir pozisyona gelecek. Belki de Türkiye'de rejimin en güçlü adamı haline gelecek ve akabinde belki de Erdoğan sonrası dönemin görevini devralacak kişi. Nereden biliyoruz? Çünkü Erdoğan'ın görevi devredecek kişi kalmadı. Yani damadı Berat Albayrak'a bu işi bırakmayı planlıyordu ama malum o kendini patlattı ve uzun süredir ortada yok. Bilal Erdoğan'ın bunu yapamayacağı açık ortada zaten. Ve diğer damat hani Selçuk Bayraktar çok yeni, toy, siyasete çok hani tamam iyi bir mühendis olabilir. Ee, çok parlatılıyor, üzerinde inanılmaz lobi çalışmaları yapılıyor ama sonuçta siyaset başka bir denklem. Orada götüremeyebilir diye düşünülüyor. Muhtemelen Hakan Fidan'ı bu pozisyon için de hazırlayacaklar. Tabii bu uzun vadede, yani seçimden sonra konuşulması, tartışılması gereken noktalardan birisi. Ama benim asıl size dikkat çekmek istediğim nokta o iki bin on ikide düşen Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçakla ilgili bilgileri ilk defa duyuyor olmanız ve bunun bize önümüzdeki iki aylık periyoda dair çok şey söylüyor olması. Çünkü bakın orada yaşadığımız hadiseyi alın bugün başka bir versiyonla, başka bir modelle yine görebiliriz. Çünkü o gün o uçağın oraya MİT tarafından nokta atışı yönlendirilmesi, alenen Suriye topraklarına sokularak hedef yapılması bir hedefi, bir amacı gözetiyordu ve o amaçla Türkiye Suriye'ye savaş açabilir, belki bir savaş sebebi sayabilirdi. Ve düşünün, on beş Temmuz'a giden süreci düşünün. Rus uçağının düşürülmesi sonrası Erdoğan'ın Putin'in kanatları altına girmesini düşünün. Roboski olayı sonrasında Hulusi Akar'ın Erdoğan'a tam anlamıyla biat etmesini düşünün. Çünkü Roboski olayı yargılansa iş Hakan, Hulusi Akar'a gidecek. Hulusi Akar da bu işin altında, otobüsün altına gidecekti. Ve bir bakıma Erdoğan onların kafasının üzerinde kılıç olarak sallandırıyordu bunu. Şimdi bu olayda da aynı şey söz konusu. Ve işte iki bin on dörtte çıkan ses kaydını düşünün. Yani bu olay sadece bir fikir jimnastiği olarak kalmamış. Pratik olarak değişik vesilelerle bunu yaptılar. Ve seçime giderken önümüzdeki günlerde yine yapabilirler. Ne nasıl yapabilirler? Provokatif bir olay çıkarsa Türkiye'de siyasi dengeler alt üst olur. Seçime doğru giderken her şeyi yaşayabiliriz. Çünkü Erdoğan için bu seçimi kazanmak en hayati konu. Hani bunu kaybetmek lüksü yok Erdoğan'ın ve dolayısıyla bunu yapabileceği bir kadrosu da var. Her türlü suça bulaştırdığı Hakan Fidan ve MİT var. Her türlü suça bulaştırdığı bir genelkurmay var. on beş Temmuz kurgusu da bunun bir parçası. Dolayısıyla yarın bir gün bir yerde bir uçak düşebilir, bir karakol basılabilir. Hani olmasın ama daha önce örneklerini gördüğümüz için söylüyorum. Hatta bir önceki videoda anlattım. Hizbullah'ın cephaneliğinde çıkan silahlar jandarmaya ait çıkmıştı. Türkiye böyle bir ülke. Yani o Ergenekon yoktu, faili meçhuller yoktu falan diyenlere kulak asmayın. Bunların hepsi Türkiye realitesi ve siz Türkiye realitelerini bilmiyorsanız yarına karşı yarın da neler yaşayacağımızı öngöremezsiniz, projeksiyon yapamazsınız. Çünkü bunlar Türkiye realiteleri. Ben dönüp dönüp eski dosyaları açmam bundan dolayı. Çünkü o dosyaların hepsi açık. Hesap, sorumlular hesap vermedi. Bu kumpasları yapanlar hesabını yargıda vermedi. Dolayısıyla bu kumpası yapan insanlar bugün iktidardalar ve yarın daha büyüklerini yapabilirler. Siz de sanıyorsunuz ki ya da hepimiz öyle gözümüzün önünde bir takım provokasyonlarla, bir takım kumpaslarla Türkiye'nin en tarihi seçimi manipüle edilebilir. Dolayısıyla daha önce yaptıklarını düşünürseniz önümüzdeki süreç, önümüzdeki şu bir buçuk iki ay, elli sekiz altmış günlük süreç gerçekten çok hayati bir süreç. O yüzden yaşadığımız olaylar ya da yaşayabileceğimiz olaylara çok ihtiyatlı yaklaşmakta fayda var. Çünkü Erdoğan hiçbir zaman olmadığı kadar sıkışmış vaziyette. Bakın deprem, bütün o tarihi, asrın felaketi, tarihi felaket ve benzeri söylemlere rağmen Erdoğan'ı çok ciddi sarstı. Yani lobi çalışmaları, işte algı çalışmaları bir yere kadar. Çünkü büyük bir skandal oldu. Yardım çalışmaları yapılmadı. İnsanlar yardım beklerken hayatını kaybetti. Yetmiyor. Akabinde işte çadır dağıtılamadı, çadırlar satıldı, bir sürü skandal ortaya çıktı. Üzerine yağmur geldi, çadırları su bastı. Yeni açılan kavşakları sular bastı. Bir sürü insan hayatını kaybetti. Ben videoyu çekerken on dört on beş kişi hayatını kaybetmişti. Belki daha fazla insan hayatını kaybetti. Onu şimdilik bilmiyoruz.
Ve her yerden Erdoğan çok büyük sıkıntı yaşıyor. Bütün bunları değiştirecek, konuşmaları konuş, konuşturtmayacak, gündemi tamamen değiştirecek ve o rüzgarla seçime girecek bir şeye ihtiyacı var Erdoğan'ın. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunları görürsek şaşırmayalım. Tekrar söylüyorum, o iki bin on ikide düşürülen uçağın hikayesi böyle bir şey. Daha önce bu detayda size bunu kimse anlatmadı. Böylelikle şunu da görmüş oldunuz. Hani o e, iki pilotumuzun şehit olduğu hadisede olay sıra dışı bir şekilde MİT'in doğrudan yönlendirmesiyle, ismini de size aktardım, Yarbay, e, o ismin e, doğrudan yönlendirmesiyle özellikle sınır dışına ve özellikle de Suriye tarafına Atınç Özkaya tarafından, o dönem yarbaymış, e, sınır dışında özellikle de sınır ihlali yaptırarak açıkça hedef haline getirmeleri de hala şüpheli. Bu konuda ne Hakan Fidan'a soru soruldu ne de Atınç Özkaya'ya soru sorulabildi. Çünkü Erdoğan izin vermedi. Aylarca, çünkü MİT personeli oldukları için Genelkurmay e, GES Komutanlığı iki bin on iki bir Ocak'ta Türkiye'nin en büyük istihbarat dinleme ağı, e, takip ağı MİT'e devredilmişti. Bütün personeli ve teçhizatıyla birlikte. O da Erdoğan'ın aslında derin devletle yaptığı en önemli anlaşmalardan bir tanesiydi. GES Komutanlığı MİT'e devredildi ve MİT personeli olduğu için Erdoğan izin vermedi. Zaten yedi Şubat iki bin on ikideki o meşhur e, MİT krizini hatırlayın. Zaten bir hassasiyet var. Hava Kuvvetleri tarafı da işin içerisine MİT girince zaten kendini geri çekiyor. Çünkü şu anda da var bu. Yani MİT'ten bir yazı talimat geldiğinde devletin diğer birimleri e, hazır ola geçiyor. Çünkü Erdoğan onun önünü açtı. Öyle bir havaya soktu. Yani Hakan Fidan için kara kutum MİT, e, benim e, kara kutum şeklinde ifadeler kullanıp, sır küpüm pardon, kara kutu değil. E, böyle şeyler yapıp MİT'e sınırsız dokunulmazlık verince devletin diğer kurumları da MİT'ten gelen talepleri sorgusuz bir şekilde aldılar. Ve bunun karşılığında Türkiye bir anda kendini Suriye ile savaşın eşiğinde buldu. Neyse ki o dönem biraz daha sorumlu devlet adamları vardı. Erdoğan'a hayır diyebiliyorlardı ya da Erdoğan'a alternatif şeyler önerebiliyorlardı. Yani ne gibi? İşte biz orada zaten suçluyuz, hatalıyız. Biz bu şekilde savaş gerekçesi yapamayız diyebilecek bir devlet adamı varmış o gün. Bugün öyle bir şey yok. Bugün Genelkurmay'da, MİT'te, bütün devlet kurumları da Erdoğan'ın önünde el pençe divan duruyor. Hiç kimse onun canını sıkacak bilgiler söyleyemiyor. Sonuç itibariyle o iki bin on dört otuz Mart seçimi öncesi duyduğumuz Hakan Fidan'a ait üç adam gönderir beş füze attırırım ve savaş gerekçesi yaparım sözü bir beyin jimnastiği değil. Bu bir Erdoğan rejimi pratiği. Bunu değişik vesilelerle yaptılar. İşte şimdiki örneğinde size ilk defa duyduğunuz detaylarıyla R F dört uçağındaki hikayeyi anlattım. Önümüzdeki elli yedi elli sekiz günde benzeri hadiseleri görebiliriz. Buna karşı hazırlıklı olmak, teyakkuzda olmak ve dikkat etmek gerekiyor. Sedat Peker'in bugünlerde konuşup konuşmayacağını çok tartıştığımız Sedat Peker'in bir ifadesi vardı, hatırlarsınız. Sokaklardan uzak durun, sizi sokağa dökenlerin kötü niyetleri var diye. Bu hatırlatmayla da bu videoyu bitirmiş olalım. Ben bu tip önemli dosyaları Geçmiş tarihli olsa da dönüp araştırmaya, o döneme dair evraklara, soruşturma evraklarına, mahkeme dosyalarına, o dönemin şahitlerine bu konuları sormaya, bunları kayda geçirmeye devam edeceğim. Siz de bu çalışmaları değerli buluyorsanız yorum yapabilir, like tuşuna basabilir, orada katıl tuşuna basıp destek verebilir. Çünkü gazetecilikte maliyetli bir iş, ciddi emek sarf ettiriyor ve böyle bir çalışmaya destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmayla da bu yayını bitirmiş olalım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.